Yaşanıyor güneyde, yurdun güneyinde. Çünkü orada yüksek sıcaklık devam edecek gibi gözüküyor. Aşırı sıcakların adeta kavurduğu Şanlıurfa'da sıcaklığın daha da artması bekleniyor. Gelin şimdi kameraları oraya çevirelim. Karşımızda Ahmet Hamdi Çiçek var. Şu anda da görebiliyoruz sıcaklığın ne kadar yüksek olduğunu, bunaldığın bir yayını yaptığını anlayabiliyorum. Neler aktaracaksın? Sıcaklık artıyor gibi gözüküyor çünkü.
Sezen Yüce, Şanlıurfa adeta kavruluyor. Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada mevsim normallerinin 6 ila 10 derece daha sıcak olacağı bekleniyordu Güneydoğu Anadolu bölgesinin. Biz de bugün kameraman arkadaşımla birlikte yayınımızı Karaköprü Belediyesi'ne ait açık bir yüzme havuzunda gerçekleştiriyoruz. Burada hava sıcaklığı, termometreler Şanlıurfa'da bugün 44 dereceyi gösteriyor. Yetkililer uyarıyor, saat 11 ila 16 saatleri arasında güneş çarpması riskine karşı 65 yaş üstü vatandaşların, kronik rahatsızlığı bulunanların ve hamilelerin dışarıya çıkmaması yönünde bir açıklama yaptı. Evet, Meteoroloji 15. Bölge Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada 7 Ağustos 2023 ila 14 Ağustos 2023 tarihleri arasında Diyarbakır, Şanlıurfa, Mardin, Batman, Siirt ve Şırnak'ta mevsim normallerinin 6 ila 10 derece arasında sıcaklığın yükseleceği ifade edilmişti. Evet, Şanlıurfa sokaklarında vatandaşlar genel olarak gölgelik alanları tercih ediyor. Çocuklar ise daha güvenli olduğu için yüzme havuzlarında serinlemeyi tercih ediyor. Az önce de aktardığımız gibi biz de Karaköprü ilçesinden yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Yetkililer 11 ile 16 saatleri arasında çıkacak vatandaşların mutlak surette güneş kremi ve güneş gözlüğü kullanması yönünde uyarılarda bulunuyor. Tabii Şanlıurfa Valiliği de vatandaşlara dün bir uyarı yaptı. 11 ile 16 saatleri arasında sokağa çıkılmaması yönünde bir uyarıda bulunmuştu. Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Toplum Destekli Şube Müdürlüğü ekipleri de vatandaşların serinlemek için baraj göletlerine, sulama kanallarına girmemesi, serinlemek için yüzme havuzlarını tercih etmesi yönünde broşürler dağıtıyordu. Evet, toparlamak gerekirse Şanlıurfa'da termometreler 40 dereceyi aştı ve hava sıcaklığı hissedilir bir derecede arttı. Sizin de bahsettiğiniz gibi, yayında da gösterdiğimiz gibi çocuklar da serinlemek için yüzme havuzlarını tercih ediyor dedikten sonra sözü şimdi stüdyoya bırakalım.